Hepinize tekrar merhaba çocuklar. Bugün matematik çalışma kitabımızın 13. sayfasında bulunan yüzer ve biner sayma ile ilgili etkinlikleri yapacağız. Gelin hemen birlikte başlayalım. Burada Dedektif Hayri bakalım ne diyor. Dedektif Hayri ritmik sayma yapıyor. Aşağıda verilen doğal sayılarda başlayıp ileriye doğru yüzer ritmik sayma yaparak Dedektif Hayri'nin yazması gereken sayıları yazınız. Çocuklar şimdi yüzer ve biner ritmik sayma yaparken yüzer yüzer, biner biner nasıl saydığını sizlere zaten daha önce öğretmiştim. Ve bu konuların basit olduğunu farkındayım. O yüzden hızlı bir şekilde geçeceğim. 200'den başlamış, yüzer dediği için yüzer yüzer sayıyoruz çocuklar. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 diye devam ediyor. Şuraya bakalım. 570'ten başlamış. Evet, burada kafanız karışabilir. Bunu engellemek için ne yapıyoruz çocuklar? İlk sayıya bakıyoruz. Yüzler basamağındaki sayımız kaç? 5. O zaman 100 eklersek ne olur burası? Yüzler basamağında 500'lük varmış. Bir 100 daha eklersek 600 olur. 670, 770, 870, 970, 1070, 1170 şeklinde ne yapmamız gerekiyor? Ritmik sayma yapmamız gerekiyor. Burada kaçla başlamış? 3000 ile başlamış. 3000'e 100 eklersem 3100, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600 şeklinde yazmanız gerekiyordu. Gayet basit bir konu olduğunu farkındayım. Hepinizin de doğru yaptığınıza eminim zaten. Hızlı bir şekilde devam edelim. Aşağıda verilen doğal sayılardan başlayıp geriye doğru yüzer ritmik sayma yapınız. Evet, burada yine yüzer ritmik sayma yapacağız. Ama farkı ne? Burada ne diyor? Geriye doğru diyor. O yüzden geriye doğru sayalım. 900, 100 eksiltirsek 800, 700, 600, 500, 400. 1350, yüzer yüzer geriye sayıyoruz. 1350, 1250, 1150. Evet, burada kafanız karışıp 1450, 1550 diye demiş olabilirsiniz çocuklar. Ama burada geriye doğru diyor. Lütfen buna dikkat ederek yapın bunu. 1350, 1250, 1150, 1050, 950, 850 şeklinde geriye doğru saymamız gerekiyor çocuklar. Şimdi burada 9300 var. Geriye doğru 9200, 9100, 9000, 8900, 8800 şeklinde yazmanız gerekiyordu. Buralarda hata yapma ihtimaliniz var. Çünkü şimdi burada 9300, 9200, 9100'den sonra 9000 geldiğini biliyorsunuz. Ama 9000'den sonra 100 eksilttiğimizde kaç olacağını kafanız karışabilir. Bunu engellemek için ne yapacağız çocuklar? 9000'den sonra geriye doğru indiğimizde 8000'e inmemiz gerektiğini ve 8900 olacağını düşünmemiz gerektiğini sizlere daha önce belirtmiştim. Bu konuyu da kısaca bu şekilde tekrar etmiş olduk. Aşağıdaki verilen doğal sayılar başlayarak ileriye doğru biner ritmik sayınız diyor. Bakın burada ne diyor? Biner ritmik sayacağız şimdi.
1000, 1000 daha 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000 şeklinde devam ediyorduk. 2350, 2350'ye 1000 eklersem binler basamağındaki rakam değişir sadece. 2000 vardı, 1000 daha eklersem 3000. 3350, 4350, 5350, 6350, 7350, 8350, 9350 şeklinde yazmanız gerekiyordu. Hemen konu değerlendirme sorularını da hızlı bir şekilde geçiş yapalım. <clears throat> 236.856 doğal sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? 236.856. Bakalım 236.856 A şıkkı zaten direkt ne vermiş? Doğru cevabı vermiş. Hızlı bir şekilde 2'ye geçelim. Okunuşu 580.307 olan doğal sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? 580.307. Yani 580 binler bin kısmına kadar olan sayıyı bir okuyalım. Kaç yazıyor burada? 580. 580.307. Sonraki sayıda 307 olacak. 580 ama 037. 580 370. Hayır, 307 olacak. 508 307. Bu da yanlış. D'ye baktığımızda 580.307 olduğunu görüyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız D'dir çocuklar. Hemen geçiş yapalım. 3. 7, 3, 0, 8, 5, 6 rakamları birer kez kullanılarak oluşturulabilecek 6 basamaklı en küçük doğal sayının okunuşu hangisidir diyor. En küçük dediği için arkadaşlar en küçükten başlamamız lazım. Bu rakamlardaki en küçük sayımız 0. Ama herhangi bir sayı oluştururken 0'ı en başa asla koyamazdık. O yüzden bir yukarısıyla başlıyoruz. Bir yukarısı kaç? 3. 3, 3 koyacağız. 0 koyacağız. Sonra ne koyacağız çocuklar? 5. Yani 305.678 olacak. 305.678. Bakalım var mı böyle bir sayı? 305.678 doğru cevabımız neymiş çocuklar? D'ymiş. Bu soruda hata yapma ihtimaliniz yüksek. Lütfen yanlış yaptıysanız tekrar kontrol edin. Çünkü bu şekilde en küçük doğal sayı, en büyük doğal sayının oluşturun dediğinde bazen dikkatiniz bozulabiliyor. 4. 376.773 sayısındaki 7 rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır? Hani diyordunuz ya öğretmenim ben basamak değerini nerede kullanacağım? Allah aşkına neden anlatıyorsunuz diye. Alın bakın soru da çıktı karşınıza. Bu sayının 7 rakamlarının basamak değeri. Şimdi burada bir 7 rakamımız var. Bu hangi basamakta? 10 binler basamağında. Buranın basamak değeri kaçtı çocuklar? 70 bindir. 70 bin. Burada da var 770. 70.770. Bakalım hangisi cevabımız? Doğru cevap B arkadaşlar. Yani bu 7 rakamın olduğu yerdeki basamak değerleri toplamı ne yapacağız?
70.000 yazamadım buraya. Kalemim birazcık büyük arkadaşlar. 70.770 şeklinde yapmamız gerekiyor. İşaretlememiz gerekiyor çocuklar. Hemen ne yapalım? 5. sorumuza geçiş yapalım. Aşağıdakilerin hangisinde binler bölümündeki rakamların sayı değerleri toplamı birler bölümündeki rakamların sayı değerleri toplamından büyüktür diyor. Şimdi çocuklar ben bunu yazarak size anlatmam gerekiyor. Hemen kalemimi açıp geri geliyorum. Evet, kalemimi açtım, hemen geri geldim. Şimdi ne diyor burada? Aşağıdakilerden hangisinde binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı birler bölümündeki rakamların sayı değerleri toplamından büyüktür? Yani şunlar ile şuradaki görmüş olduğunuz rakamlar ile şu rakamların toplamı diyor, karşılaştırılması isteniyor ve diyor ki hangisi daha büyüktür diyor. Hangi sayıdaki binler bölüğündeki rakamların sayı değerlerinin toplamı, yani şuradaki rakamların sayı değerleri toplamı şuradakinden daha büyüktür diye soruyor çocuklar. Hızlı bir şekilde yapalım. 5, 6, 7. Şimdi 5, 6 ve 7'yi toplarsak cevabımız kaç? 18. Burası 18'miş. Devam edelim. 9, 5, 3. Bunu toplarsak çocuklar 5, 3 daha 8, 17. Bakın burada zaten ne diyordu? Hangisinde binler bölümündeki rakamların sayı değerleri toplamı birler bölümündeki rakamların sayı değerleri toplamından büyüktür. Bakın burada bir büyüklük var değil mi? Devam edelim bakalım karşımıza neler çıkacak daha. Burada 9, 5 daha 14, 8 daha 22. Yani binler bölümündeki rakamların sayı değeri toplamı 22'ymiş. Şuraya geçelim. 7, 7 daha 14, 9 daha evet 23 eder. Demek ki bu sayımız değil. Bunun üstünü çizdim. 2, 3 daha 5. Burada 6 var zaten direkt. Zaten bu da değil. Yani binler bölüğündeki rakamların basamak sayı değerleri toplamı daha büyük olması gerekiyordu birler bölüğündeki sayı değerleri toplamından. Bu da değil. Bunu da üzerine çiziyorum. 5, 4, 1, 10. Yan tarafa geçtim. 6, 5 daha 0. Pardon, 6, 5 daha 11. Yani burada da büyük. Demek ki bunlar içerisinde sadece A sayısının arkadaşlar neyi büyük? A sayısındaki bulunan 5, 6, 7'nin toplamı 9, 5, 3'ün toplamından daha büyük olduğu için doğru cevabımız A'dır arkadaşlar. İşte burada aslında zor bir şey değil bu. Sadece soruyu güzel okuyup anlamanız gerekiyor. 6. sorumuza geçiş yapalım. D, D, 7, 2, D, 1, D, D, 1 sayısındaki D rakamlarının toplamı 15 olduğuna göre basamak değerleri toplamı kaçtır diye soruyor çocuklar. Hemen kalemi elime alayım. Şimdi burada ne diyor? 3 tane D'nin toplamı 15'miş.
Buna göre basamak değerleri toplamı kaçtır diye soruyor çocuklar. 3 tane D. Yani bu D, D, D olduğu için bu 3 rakam da birbirinin aynısı olmak zorunda. O zaman ben 15'i 3'e bölersem neyi bulurum? Bu D'yi bulmaz mıyım? 3 tane D 15 ederse ne yapacağım? 15'i 3'e böleceğim. 15 içinde 3 5 kere var. 3 kere 5 15. Hemen çıkarma işlemi yaptım. 0, 0. Cevabımız kaçmış? 5'miş çocuklar. Yani buradaki D'lerin hepsi neymiş? 5'miş arkadaşlar. Buradaki D'lerin hepsi 5'miş. Ama ne diyor burada? Basamak değerleri toplamı diyor. Şimdi buradaki D'nin basamak değeri 500.000. Buradakininki 500, buradakininki 50. Demek ki 500 artı 500.000 artı, pardon, 500.000 artı 500 artı 50, 5000, 500.000 550 eder. Yani burada doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Burada doğru cevabımız hemen işaretliyorum. D, B şıkkıdır. Bolu şıkkıdır. 500.550. 7. Bir doğal sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı 14 ve birler bölüğündeki rakamların toplamı 13'tür. Evet, burayı iyi anlayalım. Bir doğal sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı 14, binler bölüğündeki rakamların toplamı 13'tür. Buna göre bu doğal sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın bu soruda şimdiye kadar öğrenmiş olduğunuz bütün bilgileri ne yapıyor? Size soruyor. Kalemimi elime aldım. Bu sayıların okunuşlarını şuralarına karşılarına yazacağım çocuklar. Hızlı bir şekilde bakalım. 905.408. Yani buradaki rakamımız sayımız kaç? 905.000. 905.000 kaç? 408. 408. Şimdiye kadar o doğal sayılarda öğrendiğiniz bütün her şeyi bu soruda sormuşlar çocuklar size. Devam edelim. 464.000, hemen yazıyorum. 464.000, evet. 571. 571 yazdım buraya da. Devam edelim. 645.826. 645.826. D'ye bakalım. 85.715. 80, hemen 85.715. Şimdi bu sayıları yazdım. Problemimize geçelim. Ne diyordu? Bir doğal sayının binler bölümündeki rakamların toplamı 14, birler bölümündeki rakamların toplamı 13'tür diyordu. Hemen sarı kalemimi elime aldım.
Binler bölüğünün toplamı kaçmış? 14'müş. 9, 5 daha kaç eder çocuklar? Binler bölüğündeki rakamlara bakacağız. 9, 5 daha kaç eder? 14. Bu olabilir. Şuraya geçelim. 4 artı 6 artı 4 binler bölüğüne bakıyoruz. Burası da 14. Buraya geçelim. 6, 10, 15 oldu. Burası bu değil yani. 8, 5 daha kaç eder? 13, bu da değil. Yani C ve D olamaz arkadaşlar. Neden? Binler bölüğünde bulunan, binler bölüğümüz şu taraflarda değil mi? Binler bölüğünde bulunan rakamların toplamının 14 etmesi lazım. Şu 905.408 ile 464.571 sayılarındaki binler bölüğünde bulunan rakamların toplamı 14'müş. Demek ki A şıkkı veya B şıkkı. Birler bölüğündeki rakamların toplamı da 13'müş. Hemen birler bölüğündeki rakamların toplamlarına bakalım çocuklar. 8, 4 daha kaç eder? 12. Burası olamaz. Hemen şuraya geçelim. 5, 7 daha 12, 1 daha 13. O zaman bu sayımız kaçtır çocuklar? 464.571'dir. Yani doğru cevabımız B'dir. Evet, zor bir soru olduğunun farkındayım. Anlamakta zorluk çektiğinizin farkındayım. Ama artık kendinizi zorlamanız gerekiyor çocuklar. Öyle iki tane tavuğum vardı, bir tanesi kayboldu, kaç tavuğum kaldı gibi sorular artık yok hayatınızda. Daha dikkatli olmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ilk önce sayının okunuşunu okudum. Daha sonra ne yaptım? Yan tarafa yazdım. Sonra birler bölüğündeki, binler bölüğündeki ve birler bölüğündeki rakamların sayılarını toplayarak burada verilenle karşılaştırdım. Hangisi olabileceğini tek tek buldum. Birazcık daha dikkat etmeniz gerekiyor. Bu soruyu anlamadıysanız videoyu geri alın, tekrar dinleyin çocuklar. Devam edelim hızlı bir şekilde. 8. Aşağıda verilen doğal sayılardan hangisinin okunuşu yanlış verilmiştir? 2506 doğru. 35.006 doğru. 500.200 burada ne yazıyor? 502.200 yazıyor. Zaten burada direkt cevap bulduk C. Ama biz her ihtimale karşı D'yi de kontrol edelim. 250.036, 250.036. Doğru cevabımız C arkadaşlar. Devam ediyoruz değerlendirmeye. 9. 36.282, 7004, 645.003. Yukarıda okunuşlar verilen sayıların rakamların yazısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. 1'e bakalım. 36.248. 36.248 olan A şıkkı, C şıkkı ve D şıkkı var. Devam edelim. 2, 7004. 7004 olan hangisi var? B şıkkı ve C şıkkı var. Değil mi? Yani şöyle yapalım isterseniz. Baştan okuyalım. 36.248. 36.248 olan A, C ve D şıkkı var. B'yi ne yaptım çocuklar? Eledim direkt. Çünkü zaten birinci şıkta doğru verilmemiş. Onu attım kenarıya. 2'ye bakalım. 7004. 7004 olan hangisi var çocuklar? C şıkkı var. Değil mi? Diğerleri 7040 demiş. Bunu da eledim.
Bunu da eledim. 7400 demiş. Bunu da eledim arkadaşlar. Geriye zaten bir tane şık kaldı. 645.003, 645.003. Doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? C'ymiş. Yani burada eleme yöntemini kullanarak ne yaptım? Soruyu hızlı bir şekilde çözdüm. Çözümlenmiş hali 8000'lik, 6 onluk, 300 binlik ve 500'lük olan doğal sayının aşağıdakilerden hangisidir? Evet, çok güzel sazan yakalamaya yarayan bir soru. Hemen burada ne yapmışsınızdır çoğunuz? 8000'lik, 6, 3, 8635 öğretmenim diye sazan gibi atlamışsınızdır. Ama bakıyorsunuz burada 8635 yok. Okunuşlara dikkat edin. 8000'lik, 6 onluk, 300 binlik, 500'lük diyor çocuklar. O zaman biz en büyükten başlayacağız. 300 binlik, 300 binliği buraya koydum. Sonra 10 binlik lazım. 10 binlik var mı? Yok. O zaman buraya ne yazacağım? 0. Devam ediyorum. Sonra binlik lazım. Binlik var mı? Var. 308 bin. 100'lük var mı çocuklar? Bakalım. Yok. Ha, var. Özür dilerim. 500'lük varmış burada. 500'lük. Daha sonra ne var? 6 onluk varmış. 6 onluk birlik var mı? Yok. Demek ki sayımız kaçmış? 308.560'mış. Doğru cevabımız neymiş çocuklar? Doğru cevabımız B'ymiş. Özür dilerim. Doğru cevabımız B'ymiş. 308.560. 11. <clears throat> 3408'den başlayarak ileriye doğru yüzer sayarken dördüncü söylediğimiz sayı kaç olur? 3408'den başlıyoruz. İleri doğru yüzer sayacağız. 3408, 3400, pardon 3508, 3600, 3608, 3708 ve burada duracağız çocuklar. Doğru cevabımız bu yüzden neymiş arkadaşlar? B imiş. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Yukarıda verilen sayı örüntüsünde soru işareti yerine hangi sayı yazılmalıdır diyor. 269, 1269, 2269, 3269. Farkındaysanız ne oldu burada? Biner biner artıyor. Fark ettiniz mi? Biner biner. 3269'dan sonra ne gelir? 4269 gelmesi lazım. O yüzden doğru cevabımız D'dir çocuklar. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hızlanalım, hızlanalım, hızlanalım. Evet, 13. soru. 385.264 doğal sayısındaki 8 rakamının basamak değeri 6 rakamın basamak değeri toplamı kaçtır? 8 ile 6'nın basamak değerlerini soruyor. 8 hangi basamakta? 10 binler. O zaman 80.000. 6 hangi basamakta? Onlar. O zaman 60. 80.000 artı 60. 80.060'tır arkadaşlar. Doğru cevabımız C. 14. 6 basamaklı 7A8 256 doğal sayısının basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamı 32'dir. Buna göre A yerine yazılacak rakamın basamak değeri kaçtır? Çok güzel bir soru. Diyor ki şimdi 7 artı A artı 2 artı 5 artı 6. Şimdi bunların toplamı kaçmış çocuklar? Bakın ne diyor? 6 basamaklı bu sayının doğal sayısının basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamı 32'ymiş. Yani bu 5 sayı, 6 sayının, doğru mu yazdım? Bir daha bakalım. 8'i unutmuşum şu arada değil mi? Özür dilerim. Hemen 8'de şuraya ekleyeyim. Bunların hepsinin toplamı 32'ymiş. Buna göre diyor ki A sayısının basamak değeri kaçtır? Hemen toplayalım çocuklar. 8, 6 daha 14, 5 daha 19, 2 daha 21, 7 daha 28. Demek ki A artı 28 eşittir 32'ymiş. Denklem konusunu hatırlıyorsunuz değil mi? Size anlatmıştım. Evet, ben bu A'yı bulabilmek için ne yapıyordum çocuklar? 32'den 28'i çıkarmak zorundayım. 32'den de 28'i çıkarırsak kaç buluruz? A eşittir 4. Demek ki A kaçmış çocuklar? 4'müş. Hemen A yerine 4'ü yazdım. Ama bizden ne diyor? Rakamın basamak değeri kaçtır diyor. Hangi basamakta 4 sayısı? 10 binler. O zaman 4 tane 10.000 ne eder? Doğru cevap A. 40.000 eder çocuklar. Ve ne yaparız? Sorumuzu da bu şekilde güzel bir şekilde çözmüş oluruz. Yani burada dikkatinizi toplamalı. Problemde ne diyorsa onu yapmaya çalışmalıyız. 15. 56.923 doğal sayısının sayı değeri en büyük olan rakam ile basamak değeri en büyük olan rakamın sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Evet, çok güzel bir soru. Doğal sayısına sayı değeri en büyük olan rakam ile. Şimdi sayı değeri en büyük olan rakam kaç çocuklar? 9. Burayı işaretledim. Basamak değeri en büyük olan sayı. Basamak değeri en büyük olan sayı kaç çocuklar? Tabii ki basamak değeri dediği için 5. Bu değeri en büyük olan rakamın sayı değerleri toplamı kaçtır? 9 ile 5'in toplanması isteniyor. 9 5 daha kaç eder çocuklar? 14. Yani doğru cevabımız C'dir. Evet, 16. soruyu da yapacağım. Ondan sonra çocuklar bu videoya son vereceğim. 16 birler bölüğünde 23, binler bölüğünde 305 olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Birler bölüğünde 23, binler bölüğünde 305 olan. Evet, binler bölüğü 305 olana bakalım çocuklar. Binler bölüğü 305 olan A, B, B şıkkı, C şıkkı ve D şıkkı var. A şıkkını eledim. Çünkü binler bölüğünde ne var? 23 var. Evet, sazanlar direkt atlamıştır kimileri 23.305 diye de bakın binler ve birler diyor. Birbirini karıştırmayalım değil mi? Sazanlık yapmaya gerek yok.
Hemen şuraya da bir tane balık çizeyim de sazanlar da yakalamış olalım şöyle. Balığımızı da çizdim, idare edelim. Devam edelim. B, C veya D şıklarından birisi. Ne diyor? Birler bölüğü de 23 olacak. Birler bölüğünün burası kaç? 230. Hayır. C'ye bakalım 203. Hayır. D'ye bakalım 23. Doğru. Doğru cevabımız o zaman nedir çocuklar? D şıkkıdır. Hangi sazanlar yakalandı bilmiyorum ama bu soruya yakalanan sazanlar alt tarafa ne yapsın? İsmini yazsın, öğretmenim ben yakalandım desin. Bugünlük videomuzda bu kadar çocuklar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir video oldu. Videoları aksattığımın farkındayım. Elimden geldiğince daha hızlı bir şekilde video çekip yüklemek istiyorum ben size. Lakin bilgisayarım arada sırada sorun yaratıyor bana. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Annelerinize babalarınıza bol bol selamlar.